Merhaba, ben e, Yakın Doğu Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden Tuğba Berrak. E, bugün hentbol temel pas çeşitleri, top tutma, e, top sürme, e, bunları göstereceğim size. <clears throat> E, ilk olarak top tutma tekniklerinden başlıyoruz. Yüksek ve alçak olarak ikiye ayrılıyor. Yüksek top tutma, göğsümüzde e, baş parmaklarımızı ve işaret parmaklarımızı birleştiriyoruz. El, elmas şeklinde tutuyoruz. E, alçak top tutmada da serçe parmaklarımızı aşağıda birleştiriyoruz. E, sağ taraftan atacaksak sol ayağımız önde. Eğer sol taraftan topu atacaksak sağ ayağımız önde olacak. Başlayalım. Bir iki gösterelim. Sol ayağım önde. Şimdi alçak. Durdur. Sıradaki başlığımız top sürme. Top sürme çeşitleri üçe ayrılır. Alçak, orta ve yüksek. Ee, ilk önce yüksek, alçaktan başlayalım. Orta ve yüksek. Yüksekte omuz hizamızı geçmiyor. Ve e, atışımız bu şekilde. Eğer böyle yaparsak steps olur. Ee, size bunu yürüyerek ve koşarak göstermek istiyorum. Ve koşarak. Sıradaki başlığımız pas çeşitleri. Ee, temel pas, göğüs pası, yerden pas, bilek pası, arkadan ve ense pası. Temel pas, göğüs pası. Göğsümüzden atıyoruz. Yerden pas. Sol ayağımız önde.
Ense pası. Topu enseden dolayı atıyoruz. Arkadan pas. Bunu da belimizden atıyoruz. Ve bilek pası. Bu dış. Dış mı iç mi? Ve bilek pası. Bu iç. Vücudumuz hafif yan. Bu da dış bilek pası. Sıradaki başlığımız şut çeşitleri. Yüksek, orta ve alçak. Üç adım yapıyoruz. Sol, sağ ve tekrardan sol. Bu yüksek atış. Orta, sol, sağ, sol ve alçak.